Yaz transfer döneminde bitirdiği yıldızlarla dikkat çeken Fenerbahçe ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. Bu ismin çubuklu forma ile anılması bile taraftarlarda heyecan yaptı. Avrupa basını Fred'in takım arkadaşını Türkiye devine transferini haberleştirdi. Evet, detaylara geçmeden videomuzu beğenmeniz için parmaklarınıza ihtiyacımız var ve başlıyoruz. İddia İngiliz basınından geldi. Kanarya'nın Manchester United'ın kadro dışı bıraktığı Jadon Sancho için devrede olduğu öne sürüldü. Takımdan ayrılması beklenen Sancho'nun Avrupa'da transfer döneminin kapanmasıyla birlikte gidebileceği belirli ülkeler bulunuyor. Bunlardan biri de Fenerbahçe. Sarı lacivertlilerin de ilgi gösterdiği yıldız futbolcunun yüksek maliyeti transferi zora sokuyor. Manchester United'dan on iki milyon euro maaş alan yıldız futbolcu için yönetimin teknik patron İsmail Kartal ile fikir alışverişinde bulunacağı belirtildi. yirmi üç yaşındaki futbolcu için bu sezon yaptıkları transferlerle dikkat çeken birkaç Suudi Arabistan takımının da devrede olduğu öne sürüldü. Oyuncunun maliyetini karşılama konusunda Fenerbahçe'ye göre daha avantajlı olan bu takımların Manchester United'la kısa süre içinde görüşmelere başlayacağı da gelen haberler arasında. Eğer oyuncu Avrupa kupalarında boy göstermek istiyorsa kiralık olarak oynayabileceği, kupa kazanabileceği en güzel adres Fenerbahçe olacaktır. kırk beş milyon euro piyasa değeri bulunan Sancho'nun İngiliz ekibiyle olan kontratı iki bin yirmi altı yılında sona erecek. Sancho geçen sezon kırk bir maçta yedi gol, üç asistlik performans sergilemişti. İmkansız olarak görülen Süper Lig üstünde olan Fred'in Fenerbahçe forması giymesi hayal değilse, Sancho'nun da Fenerbahçe forması giymesi imkansız değil.